Burada.
Ha, bak şimdi döneye de gelmedik daha. Bak şu algım var ya, direkt duvara oraya vurdu bize. Tam orada şu çağıltıların içine bir girdik. Her yanımız çizildi.
Var ya, dönek bile etkisini kaybetmiş ha.
Evet.
Eskisi gibi dönen bir yer değil.
Ben az önce Veysel'e onu dedim zaten. Çok dönme.
Buradan sürttüre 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 sizin döneye kadar götürdü, biz orada çırpına çırpına çıktık ama.
Evet.
Orası berbat bir yer ya.
Bayağı sıkıntı. Da.
Önceden hele dönerken olsa var ya.
Heh.
Boğar orada.
Buradan böyle kenardan.
Ya şunlar varken boğamaz orayı. Tepesine çıkarız böyle durarız amına koyayım.
Bu, bu da güzel la. Bu, ya büyüğü daha güzeldi ya. Bak vallahi büyüğü daha güzel. O büyüklerden iki üç tane bulak. Önümüzdeki seneye. He hoca.
Eee abi.
Ha?
Önümüzdeki seneye diyorum. Şundan büyükleri var ya.
Ha?
iki tane üç tane bulak.
Bin lira falan.
Alalım.
Bin lira mı? Yani bin lira ne be ya?
İkinci el alsak.
Bin, bin liraya çorap alıyoruz oğlum. Ne?
İkinci el alsak.
Ya fark etme, alırız oğlum, ben alırım onu.
Ha?
Alırım ben.
Bana da burası batak yok, kumun hiç soğuk amına.
Bak.
Burada bir ananı çok soğuk. Vah!
Ay.
Yüksek mi lan?
Aa.
Veysel.
Burası ısıtma.
Batak batak. Singöne'yi geçene kadar buradan böyle kenardan gidiyoruz işte. Ah. Evet.
Oğlum ben gidemiyorum.
La oğlum kalk da gel, biz hayatta.
Hocam vallahi bak gidersin öteye uğraşırsın.
Öte gidersen dalların içine girersin.
Veysel. Dedeme diyordum ki dede bana yüzmeyi öğret, dede bana yüzmeyi öğret. Ne yaptı biliyor musun?
Ne yapacağım?
Döne hatta.
Bak şu taş var ya. Taş var ya taş.
Şurası mı?
Küçükken ha, yüzme falan bilmiyorum. Beni taşın tepesinden bir attı ortaya.
<laughs>
Ben buradan o korkuyla da buraya geldim. Rafya.
Öğrenmişsindir yüzmeyi.
Ondan sonra öğrendim zaten.
Ee, öyle.
Korkuyla buraya geldim ben.
Dedene de niye lan amına koyayım.
Öğrenmek cesaret ister. Kaybetmek kalana değil gidene <laughs> ne diyor. Yalnızlık kalana değil gidene uyar. Oturursun geminin kıçına, bakarsın sevdiklerine. Gittikçe ufalırlar, ufalırlar ve kaybolurlar. İşte o zaman anlarsın.
Hani burada mı boğulan diyordu hocam?
Ay lan ne yapıyorsun? <laughs> Allah.
Hocam burada boğulan diyordun ha?
Nerede?
Burada.
Burada değil lan. Ne bu olmuş?
Şu, şuradan atmışım dedi.
Oğlan deme de oradan attı beni, ben yüzerek var şeye geçtim.
Lan
Karşıya geçtim korkudan.
çocukmuş daha, çocukmuş. Lan minnakmış. sıfır iki yaşında. <laughs>
Üç mü hocam?
Allah derine geldik. Hadi.
Bana bu cumhur sen.
Hadi devam ki. Oh.
Yalnız batacağım ya.
Oh. Allah. Tamam.
Yeni bir salon.
Ah, devam ki.
Oh lan batmıyor artık bir şeyler.
Devam. Eh işte.
Daha dur, daha dur.
Ş- şimdilik batmıyor. Oo.
Sola çekiyor. Benim sola çekiyor.
Çeker. Lan ayağıma yapışıyor. Beni bırak. Beni sal. Hoca beni sal. Gidemiyorum bak ne yapıyorsun?
Çeker gitme de gel.
Eyvah.
Ay parçası burayı mı ya?
La la ah la oğlum. Ah ah ay.
Gel gel.
Gel gidiyor.
Kenara gel, kenara.
İşte şimdi. Eyvah. Allah. As.
Eyvah. Lan korktuğumdan şu giriyordu ha. Vallahi şu giriyordu.
Bana da gidiyor.
Sen devam et, devam et. Ben gidiyorum.
Ben gidemiyorum.
Dur şuna takılmam.
Ben burada arada kaldım şu an.
Dur sen benimle.
Alabora olacağım amına koyayım.
<laughs> Dur sen benimle. Dur gel.
Dur dur dur.
E şu botu çek. <laughs>
Alabora olacağım.
Eyvah. Dur dur dur. Gel gel. Bırak onu, bırak onu, bırak. Dal, dalı, dalı, dalı bırak.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Sağ ol.
Dalı bırak. Heh.
Lan arkamda da var.
Arkanıza lan.
O siktir. O siktir. O siktir.
Kalk beni.
Tövbe tövbe. Oğlum ben... Aa! Ah! Ben de alabur olacağım. <laughs> Ah! Ah! Elim.
Bir yanlış yapmayacak mısın?
Oğlum. Bak.
Abinin götünü elliyorsa
Oğlum.
Allah çok güzel.
Veysel boğulacak sandım lan.
Ya bu olmam da işte alabora olamıyordum.
<laughs> Alabora oldum oldum.
<laughs> Doğru oldum.
Oğlum ben
Alt, şey altında kaldı.
odunun yanına çıktım böyle, odun kafayı kaldırmış şey gibi, timsah gibi.
Lan o del böyle çıkmış kocaman. Ya Allah muhafaza bir yanına bak lan.
Ha.
Yürü. Sağa çek, sağa çek. İşte böyle.
Bak, yüze bak.
Oğlum işte bundan sakat ya.
Neler?
Yoksa yoksa sıkıntı yok. Kocaman dal.
Böyle bildiğin saplamanın ucuna doğru çekiyor seni.
He. Allah muhafaza şey yapamazsan batacak bir yanına ya.
Saplanacaksın kalacaksın. Çöp şiş gibi kalırsın vallahi.
<laughs> Çöp şişi.
Allah korusun lan.
Şişe takılmış insan gibi. Ah dondum. Üşüdüm ha.
Biz alıştık ama be.
Sen beni niye tuttun hoca ya?
Oğlum.
Kaybolmayayım diye mi?
Kaybolmayalım diye.
<laughs> Valla hava da soğudu ha.
<laughs> Hmm.
Of.
Buralar derin yerler ha.
Bir ateş mateş yaksaydık ha aşağı.
Yok lan, alçakmış ya. Yakarız, meydan ateş yakarız.
Yaklaştık baya ya.
Biraz mısır falan bulsaydık aslında.
Mısır vardır aslında.
Mısır falan olsaydı biraz bir şey yeseydik.
Yok mu sizin? Bizim de yok. Fatih abinin falan var mı mısır?
Bursa'dan geçseydik keşke ya.
He?
Burada bir şey var, dikkat edin bak.
Bursa'dan geçseydik.
O T nerede oğlum?
Şu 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 şu.
He, kaç kaç.
Orada bak çıkıyor.
He gördüm koca kaya.
Bursa'dan geçseydik keşke ya.
Niye?
Bir şeyler.
Etmet bir şeyler getireyim.
Yok lan, mısır falan yeseydik.
Acıktım ya. Çok enerji sarf ettik oğlum. Bak sen gelmeden önce biz daha bunun daha uzununu yaptık.
Nerede senin, nerede, nerede senin şeyler?
He?
Nerede senin şeyler? Ha?
Bilmiyorum. Dondum dondum. Abi etmet getirseydik iyiydi ya.
Burada mı? Burada mı?
Dondum dondum dondum.
Kesersin saç.
Veysel! Götün dönmüş bize de ya. Yürü.
Altına geliyor ha.
Bizi bombalayacak şimdi o.
Ah.
Altına geliyor, dikkat edin.
<laughs> Üşümeye başladım artık ya. Şunun sonuna gerek de çıkak. Eğlenceli oluyor da. Acık da. Of. Bunu tam öğlen vakti yapacaksın ha sıcakta.
Allah.
Seferlerin yerini geçtik.
Geçtik geçtik, yaklaştık ya. Şeye geldik. Kaymak buharına geldik. Bir tane daha hortum vardı, onu görsek şuradan. Hoca sağa doğru çek. Ama sola doğru çek, sola. Orada sağda küçük var yine.
Çek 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 çek. Oğlum sen hiç iş yapmıyorsun ki, çek.
Oğlum ben hafif hafif ayarlıyorum bunu.
Nasıl yapıyor? Hafif oğlum nasıl?
Çok, o kadar çok şey yapmaya gerek yok.
Yok.
Bak uzaklaştık zaten ondan.
Evet.
Ya ben ters çevirdim hoca. Şöyle dön, düz dönmem lazım ha.
Ben de çevirdim.
Şimdi oldu. Ah. Kolay gelsin. Balık var mı abi? <laughs> Donduk, donduk. Ah. Eyvah, sağ sağ sağ. Eyvah. Sağ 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 sağ. Heh, atlattık hocam. Şöyle. Evet evet. Ya şu ağaçla odunlar çok sakat ya. Bunları temizleme gibi bir ihtimalin yok. Tek tek uğraşman lazım.
Evet.
Nasıl uğraşacaksın? Orada var, orada var, orada var, her yerde var.
Bir şey yok.
Hani böyle motorlu şeyler var ya, motorlu tekne gibi şeyler.
Ha.
Bineceksin onlara, odun motorunu da alacaksın eline.
Oğlum burası alçak ya onlara ya.
Böyle su boyunca temizle temizle gideceksin. Ancak öyle, başka türlü böyle nasıl temizleyeceksin?
Burası, burası, burası alçak onlara. Sen araba olacak ya.
Allah bu az önce oldu. <laughs> Az önce yamuluyordu. Merhabayın, merhabayın. Ha, arkada kaldı bu sefer.
Nasıl geçersin?
Oh. Merhabayın. Çırpındı çırpındı. Ya hoca beni tutma ya. Sen niye sürekli beni tutuyorsun?
Dur oynama.
Eyvah. Sol, sağ, sağ. Sağ, sağ. Bana, <laughs> bana yapışıyor ya.
Gel abi gel.
Hoca bana niye yapışıyorsun? Heh, geldik hoca senin arabanın yanına. Gel şurada çıkacağız. Gel.